Merhabalar sevgili Lego severler. Çılgın Legocu kanalına hoş geldiniz. Bugün konumuz uzay. Tam olarak Star Wars değil ama Lego City uzay e, temamız. E, iki bin yirmi iki Mart ayında Lego e, Artemis, e, NASA'nın Artemis projesinden ona esinlenmiş dört tane e, uzay seti çıkardı arkadaşlar. Bunun iki tanesini detaylı incelemesini hazırladım. Çünkü e, önce bir şu e, uzay aracımız var ve şöyle bir tane de e, a, araştırma üssümüz var. Bu ikisi birleştiği için, birbiriyle beraber birleştiği için o yüzden bu iki seti detaylı incelemek istiyorum. Artı böyle bir e, iki, iki tane de e, setimiz daha var. Onlara da detaylı olmasa da e, bir göz atmak istiyorum beraber arkadaşlar. Tabii önce incelememizle başlamak istiyorum arkadaşlar. E, Artemis, e, NASA'nın bir uzayda, e, ayda e, insanların yerleşebileceği bir proje. O projeden alıntı arkadaşlar. Bu e, setler tam olarak birebir aynısı olmasa da ama onlardan alıntı. Mesela şurada e, uzay aracımıza e, bakarsak, taşıdığımıza bakarsak, şurada da gerçeğine e, bakarsak tabii ki birbirine benzemiyor ama oraya esinlenmiş olan e, setler. Şahsen benim çok hoşuma giden bir e, e, tema, uzay e, teması. Ve e, istek de epey geldi arkadaşlar. Ben e, gelmişti. Fakat ne yazık ki bir türlü yetiştiremedim. Hatta e, dört set de benim hoşuma gidiyor. Hepsini incelemeyi düşündüm. E, fakat e, çok e, setler çıktığı için e, dördünü de bir videoda birleştirmek istedim. İlk olarak en ucuz setimizden başlamak istiyorum arkadaşlar. Ee, çok çok hoşuma gidiyor. Ee, otuz euroluk e, bir setti. Daha sonra Ekim'de, Mart ayında çıktığında otuz beş euroya çıkarıldı. Şu anda Türkiye Lego Store fiyatı altı yüz kırk dokuz doksan. Elbette sizlere bugün söyleyeceğim fiyatlar Lego Store fiyatları ama e, değişik e, mağazalarda indirimleri takip ederseniz e, çoğu setleri yüzde yirmi, yüzde yirmi beş daha uygun fiyata e, bulma imkanınız oluyor. Çok güzel bir aracımız var. Önce bir tane şöyle bir meteor e, şeyi var arkadaşlar. O bile benim çok hoşuma gitti. Bu meteor e, çeşitli üç dört e, sette de var. E, benim şahsen çok beğendiğim e, bir şey çünkü bundan epey oynama imkanımız var. Şöyle bir uzay bayrağımız var. Bu ne yazık ki bir yapışkan. E, bu sette Şu e, meteor taşları çok çok hoşuma gitti arkadaşlar. Şöyle içini açarsak içinde e, böyle bir de e, taşımız var gördüğünüz gibi. Ben böyle şeylere e, bayılıyorum. Şu Trans e, Blue e, şeyleri de e, gerçekten çok güzel gördüğüm e, e, parça. E, bunu e, e, sonra tekrar e, göstereceğim e, detaylı olarak. Tabii bununla e, aracımız gelip böyle şurada dedektörümüz var. Şu e, e, taşları, meteoru e, delen e, matkabımız e, var. Onlarla şu şekilde araştırabiliyoruz. Tabii e, iki tane de astronotumuz var arkadaşlar. Bütün astronotların elbiseleri aynı. Öteki setlerle de e, şey yaparsak astronotlar ve hepsine şöyle bir tane e, kask e, verilmiş. E, fakat hepsinin de saç modeli de var. Bayanların e, değişik değişik saç türleri hepsinde var. E, bir tek arkasındaki e, şeyler e, değişik arkadaşlar. Şunda mesela e, ışık var. Bu biraz e, şey var. Şunda kürek var. Şey delme e, kesme makinesi var. O güzel yapılmış. Değişik değişik e, setler ve epey e, astronotlarımız var. Bu sette bir tane de şöyle bir e, kamyonumuzu, aracımızı süren e, şoförümüz var diyeyim. E, kaptan diyeyim. E, o da e, şimdi araç tam boş olmasın diye içine koymak istedim arkadaşlar. Gerçekten ama aracımız beni felaket etkiledi. Bu ikinci kez yapıyorum arkadaşlar. İlk yeni çıktığında hazırlamıştım. Fakat e, yarışmada bu e, seti Türkiye'ye yolladım. Kazanan arkadaşıma tekrar tebrik ediyorum. E, şimdi bir ikinci kez yaptım. Çok çok güzel bir set. Detaylarını e, sürmesini şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Fakat oraya göstermeden evvel şöyle bir tane ka- kapsülümüz var. Şey var, kapsül diyorum. Kapımız var, açılıyor. İkisinin iki tarafta da. Bu gerçeğine bakarsak demin gördüm arkadaşlar. Siyah olarak gözüküyor. Şuraları açabiliyoruz. Şu şekil. Hatta buraya şu meteoru da e, yerleştirebiliyoruz ama yukarıdan koyma şartıyla. Meteoru ayrıca şu şekil şurayı indirip de şuraya da takma imkanımız var ve taşıma imkanımız da oluyor arkadaşlar. O benim hoşuma gitti. Şu e, bir e, bölümde şu kapılar e, diyeyim arkadaşlar. Hepsi bir bölümde beraber şuraya bağlanmış. Araba e, yani arabaya değil. O da şuradan şu şekil önce bir göstermiş olayım. Gördüğünüz gibi e, şurada joysticklerle o e, şeyleri taşıyor ve burada öteki astronotlar için de yer var tabii ki. E, gerçekten mükemmel olan ama en çok hoşuma giden e, E, konu da bu aracı kullanma, oynama tarzı arkadaşlar. E, hem e, uzay e, üssüyle e, birleşebiliyor. Onu size sonra göstereceğim. Gerçekten çok çok, yani ben saatlerce oynadım. Çok çok hoşuma gidiyor. E, yani şey, ama şimdi en çok hoşuma giden olay da şu aracın sürmesi. Ön, arka, çapraz. Yani gördüğünüz gibi <laughs> yani şu şekil göstereyim biraz arkadaşlar. Şurada şunu, yani o kadar hoşuma gidiyor ki bunu sürmek. Gerçekten e, epey de oynuyorum yani. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar bu tam olarak altı yüz kırk dokuz doksan iki yüz yetmiş beş parçadan oluşuyor. Karıştırmamak için arkadaşlar ayırayım, ayırmak istiyorum önce. Ee, daha sonra bir de şöyle bir tane e, arada e, bir tane ay uzay istasyonumuz var arkadaşlar. O da e, sonra bir detaylı bakmak istiyorum. E, ama incelemeye e, şu üssümüzü göstermek istiyorum arkadaşlar. Bir ay araştırma üssümüz. Gerçekten mükemmel. Ne yazık ki bin sekiz yüz otuz, yani otuz lirası da var. E, bin sekiz yüz otuz lira Lego Store'un fiyatı. E, altı tane mini figürümüz var. Şurada bir tane roketimiz var. Roketimizin içinde çeşit çeşit araçlarımız var. Detaylı buna da bakmak istiyorum. Fazla vakitte kaybetmek istemiyorum arkadaşlar. Önce bir tane şöyle küçük bir tane aracımız var. Şu şekil yapayım arkadaşlar. Şöyle küçük bir aracımız var. Bu aracımızın kepçesi var şurada gördüğünüz gibi. Bunu hem sağ sol hem de şurada yukarıya aşağı indirebilme imkanımız var. Bu e, aracımızı ayrıca e, bir de şöyle e, araştırma üssüne de e, park içeri e, alıp da park etme imkanımız da var. E, bu benim çok hoşuma gitti. Oynamak için minifigür de koyabiliyoruz. Ayrıca bir tane Viper'imiz var arkadaşlar. Bu Viper e, ayda buz araştırma e, e, şeyiymiş, e, robotuymuş. E, adı Viper. E, gördüğünüz gibi şurada bir tane e, şeyi var. E, yani bu da ayda buz arıyor. E, ya evet. Adı Viper. Yani Artemis'te o e, ismi geçiyor. Tekrar deminki gibi yine bir tane meteorumuz var. On, e, bir tane İHA'mız var arkadaşlar. O İHA ile neler yapacağımızı da göstermek istiyorum. E, çeşitli mini figürlerimiz var. Onları şimdi biraz yer lazım olacağı için arkadaşlar Onları da şöyle hepsini bir göstermiş olayım. Hepsinin elbiseleri aynı. Çok çok hoşuma gitti. Gördüğünüz gibi e, kolları dual molded, e, printi muhteşem güzel, e, torsosu çok çok hoşuma gitti. Ama hepsinin aynı arkadaşlar. Ben şimdi bu kafaları koymamın sebebi saçlarını da görmenizi istiyorum. Çünkü hepsi bütün astronotlar için bir de böyle bir kasklar var. Tabii onları da e, şey yapabiliyoruz. Yani normalde şu anda dışarıda alanda olduğu için normalde kaskla gezmeleri de gerekiyor. Daha sonra iki tane şöyle bir mini figürümüz var arkadaşlar. Onu da göstermiş olayım. Bir erkek bir bayan. Şöyle. Tabii. Bir de e, şurada bir e, roketimiz daha var arkadaşlar. Onu da göstermek istiyorum. Şu şekil süren bir tane astronot. Burada panelleri, e, şeyleri e, a, oynatabiliyoruz. Şuradan inip çıkabiliyor arkadaşlar merdivenler. Ama şurada şu şekil göstereyim arkadaşlar. Şöyle biraz aşağı alayım. Ben böyle <laughs> şeylere bayılıyorum biliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi hemen yukarıya kaldırır kaldırmaz küçük bir basit bir mekanizmayla şöyle ateşimiz çıkıyor arkadaşlar. O da çok hoşuma gidiyor. Tabii şu modülümüze de e, şey yapabiliyoruz. Üstünü açabiliyoruz. Mikro, e, figürümüzü e, koyup da şu şekilde. Bu e, şeyi süre, süren pilotta, astronotta değişik kaskı var. Gördüğünüz gibi şurada boş biraz. E, şu şeydekiler de gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunlar da bir print ama şahsen güzel e, detaylı olarak. Tabii e, herhalde bunu da e, şey olarak ay üzerindeki e, gezen bir e, araştırma roketi diyeyim. Artı arkadaşlar bir tane de şöyle şeyimiz var. İHA'mız var. İHA'mızı kullanan e, minifigürü şu e, şeyle kullanıyor tabii. Şöyle muhteşem güzel bir İHA'mız var. Onu e, şu şekil göstermek istiyorum. Biraz yine geriye almam gerekiyor. Şöyle İHA'mızı kullanabiliyoruz. Şunu indirebiliyoruz. Daha sonra arkadaşlar şu şekil şuraya gördüğünüz gibi, yani şu meteoru gördüğünüz gibi demin hem arabaya hem şeyi şu şekil alıp bırakıp alabiliyoruz, taşıyabiliyoruz. Ayrıca arkadaşlar buna şu kepçe yerine şu şunu da takabiliyoruz. O zaman da tabii mesela şu Viper'ı da taşıyabiliyoruz bu İHA ile. Bunu da küçük bir detay olarak şahsen hoşuma gitti.
Araştırma üssümüze e, bakmak istiyorum arkadaşlar. E, benim şahsen bu e, şeyler çok hoşuma gidiyor. Geçen sene sizlere e, şeyleri gösterdim. Daha, daha doğrusu iki sene evvel e, su altındaki araştırma merkezine de benziyor. Ve e, iki bin on dokuzda çıkmış olan e, araştırma merkezi de biraz e, değişikti. Tabii onun fiyatı yarı fiyattı. Ama benim bu çok çok hoşuma gitti. Önce bir şöyle bir alanımız var arkadaşlar. Şöyle ara, alanımızda gerçekten epey yerimiz var. Bunu kolaylıkla e, şey yapabiliyoruz. Şuradan kaldırıp da şöyle e, çeşitli e, şeyler var arkadaşlar. E, malzemeler var. E, iki tane torba malzeme e, e, torbası ve onu da hepsini de e, yerleştirebileceğimiz kadar yerimiz var ve e, imkanımız da var. Hem e, yerleştirme imkanı oluyor hem de e, şeyimiz var. E, sonra şu botanik alana gelmeden evvel şurada bir tane laboratuvarımız var arkadaşlar. Bunu da göstermiş olayım sizlere. E, şurada güneş panelleriyle beraber içinde e, şöyle elimi boşaltayım ki e, dağıtmayayım buraları. E, içinde arkadaşlar e, bunu ayırabiliyoruz. Ayırabiliyoruz şu şekilde. E, teknik pinle e, rahatlıkla ayırıyoruz ama şimdi korkuyorum şurayı dağıtmak istemediğim için. Ama göstermek istiyorum. Şöyle bir mikrofonumuz var. Botan, e, bulunan şeyler var. E, birbirlerine bağlanan, öbür e, şeylere bağlanan bir e, bölümümüz var. E, detaylı olarak güzel. Üstünde gördüğünüz gibi e, şunu da açıp satelitimiz var, güneş panelimiz var, ışıklandırmamız var ve e, teknik e, pinlerle de kolaylıkla birbirlerine e, bağlayabiliyoruz arkadaşlar. Bu e, bütün e, uzay e, setlerinde arkadaşlar hepsinde e, göstereceğim dört sette de şu bağlantılarla hepsini birbirleriyle bağlayabiliyoruz arkadaşlar. Daha sonra şöyle bir botanik e, şeyimiz var, bölümümüz var. Şahsen benim çok hoşuma gitti. Bir tek burada merdiven eksik gibi sanki bana geliyor. Ee, ama gerekir mi de bilmiyorum tabii. Ee, şöyle bir e, araştırma e, yerimiz var. Dinlenme şeyimiz var. Şurada güzel bir e, gimmick e, diyebilirim. E, Friends in Heart Lake City'nin post kartı var. Onu artık e, şey yapabilirsiniz. Şurada değişik e, sebzeler, değişik e, şeyler var. E, bunu da güzel bir detaylı olarak görüyorum. Ama en güzel de şu trans e, e, şey e, balonu diyeyim e, veyahut da alanı diyeyim. E, bu benim şey olarak, tip olarak çok hoşuma gitti. Şu şekil. Ayrıca şöyle geçiş e, tünelimiz var. Buranın için ne yazık ki boş ama burada da e, şeyler geçiş tünelimiz var. Şuradan en güzel, hoşuma giden, yani bunu inanın bana çok çok oynadım. Şimdi geliyoruz bağlantı alanımıza arkadaşlar. Şurada şöyle şurayı kaldırabiliyoruz. Şu şekil, şu şekil kaldırabiliyoruz. Sonra deminki aracımız yaslanıyor. Şu şekilde arkadaşlar, şu şekilde yaslanıp bu şekilde bağlantı kurabiliyor. Ve burada astronotlar e, şeyler hiç e, inmeden, araçtan inmeden direktmen e, araştırma merkezimize e, ay üssüne bağlantıyı kurabiliyor. Gerçekten bu mekanizma da gerçekten çok çok basit bir mekanizma yapılmış ama benim çok çok hoşuma gitti. Tabii e, gerçekten yani bu hem tek tek oynanılır e, şey hem de beraber bir şekilde oynanması mükemmel, hoşuma gitti. Yani araçlardan umarım hiçbir tanesini unutmadık. Gerçekten e, dediğim gibi indirimde bulma imkanınız varsa e, epey güzel de görüyorum. E, bir de şöyle e, orijinal e, şeyi de göstermiş olayım arkadaşlar. Bu e, ay araştırma üssünü şu şekilde de orijinal tipinden de göster alıntılarda e, şeyde gösteriyor arkadaşlar. Daha sonra bir tane de demin de sizlere gösterdiğim gibi Ay uzay istasyonumuz var. O uzay istasyonu e, tam olarak bin doksan dokuz lira. E, deminki setimiz bin sekiz yüz otuz lira olduğunu söyledim. Bu da tam bin doksan dokuz doksan. Lego Store fiyatı. Dediğim gibi Almanya'da mesela bu seti e, sekiz yüz e, e, liraya bulabilme imkanımız var. altmış euroluk normal fiyatı. bin yüz e, lira olması e, şey değil. E, buna da dediğim gibi detaylı bakacağız. Şöyle bir kapsülümüz var ama kapsülümüz de tekrar şöyle bir bağlantı yapabiliyor. E, şurada e, astronotların uzayda gezebilme imkanı var. A, ayrıca burada şu anda gözükmüyor ama şurada güzel bir yatak e, hane de var. E, artı yukarıya da e, asılma şeyi de var ki uzayda sanki uçabilme imkanı olduğu için. E, bir saniye şöyle arkadan göstermiş olayım arkadaşlar. Değil mi? Hazır göstermiş olayım. Heh. Şöyle güneş panelimizi e, ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Modülleri birbirinden e, ayırabiliyoruz. Şurada yine gördüğünüz gibi meteoru e, bağlama e, şeyi var. E, gerçekten çok güzel. Gördüğünüz gibi demin size söylediğim gibi yatak imkanı var.
E, şurada e, demin de anlattığım gibi sanki havada uçar gibi e, şeyleri e, e, olması çok güzel. Çok çok hoşuma gitti. Bir de şurada e, bir mekanizma var. Şuna basıp da şu ikisi inip kalkıyor arkadaşlar. O da çok çok hoşuma gitti. Ve de gerçeğinden de bir e, şey e, olması da epey e, hoşuma gitti. Videolar uzun sürüyor ama e, tabii e, çeşitli setleri birden hepsini e, birleştirmek istediğim için arkadaşlar mecburen uzun şey e, sürüyor. O yüzden kusuruma bakmayın. Biliyorum kısa videolar istiyorsunuz ama bir tane inceleme geldiğinde kısa videolar gelecek arkadaşlar. Daha sonra böyle bir tane e, roket fırlatma merkezimiz var arkadaşlar. Tabii bu dünyada şey oluyor. Bu da e, bu aslında bunu incelemesini çok hazırlamak istiyordum. Ha, gördüğünüz gibi burada e, iki tane astronotun ismi de var. Gerçekten şurada e, bir mekanizma var. Ayrılıyor. E, e, roketi kaldırdığında bu aşağı iniyor. Daha sonra asansör var arkadaşlar. Asansörle burada e, fırlatma şeyinden e, astronotlar yukarıya uçup ve e, şeye e, biniyor. Bir de şöyle bir e, merkezimiz var. Burada da gözümüz var. Ay gözü arkadaşlar. Bu da gerçekten çok çok hoşuma giden, fakat bunda e, fiyat olarak biraz e, şey ama epey büyük de bir set arkadaşlar. E, fiyatı Türkiye fiyatı tam iki bin sekiz yüz e, lira olarak gördüm. Almanya'da yüz elli euro, fakat şu anda e, bugün baktım e, yüz euroya indirimde var. Modüller ayrılıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, kargo bölümü var. E, akıt e, bölümü var. O e, benim çok hoşuma gidiyor ve devasa büyük, yani küçük bir boyda. E, şuraya da e, asansörü gördüğünüz gibi. Şurada da deminki uzay e, e, üstündeki e, trans e, ku, e, kubbeden böyle bir e, şey yapmışlar. O da çok hoşuma gitti. E, şurada bir detay var. Onu ne yazık ki şurada göstermiyorlar arkadaşlar. Ama şurada bir basit şey denemeyle e, roketin e, şeyini gösteriyorlar. O, orada çevirebilmemiz var. Onun da güneşi arkasında. O yüzden sırf onun için aslında bu e, setin incelemesini yapmak istiyordum. Fakat bunu da incelemeye bağlasaydım çok çok uzun bir video olacaktı. O yüzden e, kararımdan vazgeçtim.
E, şimdi e, yakında bu sene belki piyasadan kalkma imkanı olduğu için arkadaşlar, kalkmadan e, sizlere bu videoyu hazırlamak istemiştim arkadaşlar. E, geçen seneki iki bin on dokuzda en son e, uzay setleri vardı. Onların hepsinin e, videosunu aslında onları da katmak istiyordum. Fakat yer e, derdi vardı. E, onları da bir e, sizlere a, e, retired olmadan evvel bir hazırlamıştım. Şimdi biliyorsunuz fiyatları çok yükseldi. O yüzden sizler bunlar retired olmadan e, piyasada indirimde bulma imkanımız olduğu sürece hemen bir videosunu hazırlamayı e, istedim arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Lego ile kalın.